Merhaba, bu videomuzda OCZ Trion 100 SSD'yi tanıtıyoruz. Vatan Bilgisayar'ın YouTube kanalında diğer SSD incelemelerimizde dikkat eden izleyicilerimiz görmüştür. OCZ'nin büyük bir yeniliğinden bahsetmiştik. Peki bu yenilik neydi? Toshiba'nın OCZ markası satın almış olması. Peki Toshiba'nın OCZ'yi satın almış olması bir son kullanıcılar için ne anlam ifade ediyor? Toshiba bellek ve kontrolcü üretiminde sektörün devlerinden bir tanesi. Birçok farklı markaya da SSD üreticisi olan firmaya da bu bellekleri ve kontrolcüleri temin eden firma Toshiba. Şimdi OCZ'nin Toshiba'nın üretim bandından çıkan bu ürünlere sahip olması demek bizim adımıza büyük bir avantaj. Çünkü sektörün devi dedik, sektör standartlarını belirleyen kaliteye sahip olan firma dedik ve o firmanın üretmiş olduğu bütün bellekler, longalar ya da kontrolcüler işte bu markanın içerisinde muhakkak yer alıyor. Şimdi bugüne kadar incelemiş olduğumuz, tanıtmış olduğumuz SSD videolarına zaten dikkat etmişsinizdir. İşin mekaniğinden, çalışma prensibinden çok fazla bahsediyoruz. Daha fazla bu teknik detaylarla sizi boğmayalım ama SSD'nin en büyük avantajlarından birini anlatmak istiyorum size. Özellikle benim ve benim gibi kullanıcıların başına gelen ve uyguladığı yöntemlerden bir tanesi. Şimdi teknoloji çok hızlı bir şekilde gelişiyor. 3 sene ya da 4 sene önce almış olduğunuz laptoplar, cihazlar, bilgisayarlar aslında bugün çıkan ve yerine gelen teknolojilere göre biraz eski kalıyor. Bu tabii ki teknolojinin hızıyla alakalı olan bir şey ve biz buna yetişmekte zorlanıyoruz. Bundan 3 ya da 4 sene önce almış olduğunuz bir laptopu siz artık değiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Ama ekonomik anlamda o gün almış olduğunuz ve bugün tekrar harcayacağınız para size büyük bir külfet olarak karşınıza çıkıyor. Peki burada nasıl değişiklikler ve modifikasyonlar yapabiliriz? Şimdi mekanik diske sahip olan bir laptopumuz var ve burada çok basit bir şekilde ortalama bir SSD alarak özellikle OCZ gibi ekonomik anlamda karşımıza çıkan kolaylıklar sunan firmaları tercih ederek SSD'ler alarak laptopumuzu çok daha hızlı ve verimli hale getirebiliyoruz. Yani bunu hemen şöyle toparlayalım isterseniz. Sadece yeni bir RAM ve yeni bir SSD ile eski laptoplarınızı rahatlıkla çok daha hızlı ve kullanılabilir hale getirebilirsiniz, yeni cihazlara ihtiyaç duymadan. Şimdi bizim elimizde bulunan ürün 240 GB ama OCZ'nin yani Trion 100'ün 4 farklı modeli mevcut. 120 GB, 240 GB, 480 ve 960 GB.
Şimdi OCZ'nin çok yüksek performanslı ürünleri mevcut. Çok daha ileri seviyede üretmiş olduğu, kullanıcılara hitap eden ürünler mevcut. Bu elimde görmüş olduğumuz model Trion 100 modeli birazcık daha ekonomik düşünen kullanıcılar için tasarlanmış. Şimdi burada yalnız şöyle bir yanılgıya düşmeyelim. Ekonomi derken tabii ki bu tarz cihazlarda ekonomik ürün derken birazcık sanki performanstan kayıp verecekmişiz gibi, taviz verecekmişiz gibi algılıyoruz. Hayır, OCZ'nin Trion'un en büyük hedeflerinden bir tanesi bu. Evet, ekonomik düşünen kullanıcılar ama performanstan taviz vermek istemeyen kullanıcıları hedefine almış. Burada taviz vermiyor dediğimiz noktalardan bir tanesi okuma ve yazma hızları. Okuma hızı 550 MB, yazma hızı ise saniyede 520 MB. Trion 100'ün saniyede işlem yapabilme kapasitesi 90.000 IOPS'a kadar çıkıyor. Solid disklerle ilgili olarak hala en büyük aklımıza kalan soru işaretlerinden bir tanesi dayanıklılık. Maalesef yeni teknolojilere karşı hep birazcık uzaktan yaklaşıyoruz, biraz temkinli yaklaşıyoruz. Çok normal olabilir. Ama öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. SSD'ler mekanik disklere nazaran çok daha uzun ömürlü ve sorun çıkartma potansiyelleri mekanik disklere göre çok daha az. Buna bir örnek vermemiz gerekirse OCZ'nin bu ürünü, Trion 100 ürünü 1,5 milyon saat çalışabilme garantisine sahip. Bunu birazcık daha anlaşılabilir, daha küçültmemiz gerekiyorsa ömrü boyunca günde 55 GB yazabilme kapasitesine sahip ki zaten bu vermiş olduğum değer çok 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 fazla ve uzun bir zamana tekamül ediyor. Teknoloji merakları için de birazcık detay verelim isterseniz. OCZ Trion 100'ün içerisinde A19 nanometre TLC tipi bellekler barındırıyor. Trion 100'ün bağlantı birimi SATA 3. Az önce söylemiş olduğumuz, video içerisinde bahsetmiş olduğumuz hızlara ulaşabilmek için SATA 3 bağlantıya ihtiyacınız var. Trion 100'ün boyutu 2,5 inç formatında ve inceliği 7 mm. Trion 100'ü satın almadan önce muhakkak cihazlarınızı, özellikle laptoplarınızın bu boyutlara uygun olup olmadığını kontrol edin. Performansınızdan taviz vermek istemiyorsanız ama aynı zamanda ekonomik ölçülerde bir SSD arıyorsanız ve bu SSD'nin de teknoloji devlerinden ve SSD devlerinden sektör standartlarını belirleyen bir firmanın elinden çıkmış olmasını istiyorsanız OCZ Trion 100 aradıklarınıza cevap verecektir.